Yankı, ne yapıyorsun?
Bak şimdi anne.
Bakayım anneciğim. <laughs> Yankı ne güzel bir oyuncak o, değil mi? Çok güzel bir oyuncak. Bir daha yapsana anneciğim. Hop hop. Oo, Yankı.
Anne bak şimdi.
Çok güzel. Arabaları da ne kadar güzel. Ahşap. Heh. Oluyor mu şimdi? Hop. <laughs> Yankıcığım, peki ona benzer bir oyuncakla tanışmaya hazır mısın?
Aynısı, aynısı.
Benzeri anneciğim, yine ahşap, yine benzer bir oyuncak.
Aynısı bunun.
Evet anneciğim, çok benziyor. Onun gibi kayacak mı bakalım arabalar? Aynı böyle olacak mı? Ben çok merak ediyorum.
Arabalarda var mı?
Evet.
İçinde duyuyor musun?
Evet, arabalar da içindedir herhalde. Bakayım kaç tane arabası varmış? 2 tane arabası var. 2 tane, yo. Anneciğim bu birbirine ekli. Bir tane araba değişik. Bir tane araba uzun mu acaba? Bir tane mi araba var yoksa?
Bir tane.
Bakalım mı Yankı? 3 tane diyor.
Üçlü mü bir tane?
3 tane araba varmış Yankı. 3 tane diyor. Bakalım hangi renklerde arabalar ve bu oyuncak nasılmış? Bakalım çok eğleneceğiz mi bunda da? Açalım mı anneciğim? Hadi açalım o zaman arkadaşlar. Değişik bir parkur mu desek, pist mi desek, ne desek, işte öyle bir şey. Hadi bakalım.
Ay bunlar
Evet Yankıcığım, hadi yeni oyuncağımızı da. Oo Yankı ne kadar güzel.
arabalar.
Bu nasıl duracak ki böyle? Bu böyle durabilecek mi? Biz mi tutacağız bunu? Bir yere mi dayayacağız? Bir çıkar bakalım. Ha, destek var altta koyacağımız. Evet. Tamam, şimdi anladım. Evet, burada duracak yani bu.
Ay arabalar da var.
Arabalar da var. Onlar daha minik. Daha küçük arabalar Yankı onlar. <laughs> Bu arabalardan daha minik.
Bunları açsana, bunu açsana anne.
Evet, şöyle koyalım mı mesela? Onu mu? Tamam anneciğim, açacağım. Evet.
Anne poşete bak.
Bir dakika.
Poşetlerin içindeler.
Evet anneciğim, ama bunu yerleştiremedim ki daha. Şunu yerleştireyim bir.
Ya yazık.
Hop. Ay yerleştiremiyorum tek elle Yankı.
Anne bunlar büyük mü?
Hani bakayım. Ay yerleşti galiba. Oldu galiba Yankı. Aha gerçekten. Yankı bu tırmanma şeylerine benzemiyor mu?
Anne bunlar büyük.
Oyun alanlarındaki.
Anne bunlar büyük mü?
Evet anneciğim, onlar daha büyük. Bunlar daha küçük oyuncaklar.
Anne bunları açar mısın?
Daha küçük arabalar. Hadi açalım bakalım. Evet arkadaşlar.
Ya minicikler.
Ya çok küçücükler anneciğim. Hadi çıkar bakalım şimdi.
Minicikler.
Evet, şimdi minik arabalarımız. Acaba bunlar da uyar mı buraya? Ama uymaz herhalde. O yüzden minik galiba arabaları. Hadi bakalım nasıl olacak, ben çok merak ediyorum. Anneciğim ben de göreyim ama. Evet, arabamızı oraya koyduğumuzda. Ay olmadı. Ay. <laughs> Ay düştü.
Ya.
Bir daha takalım Yankı. Bir daha takalım. Demek ki sağlam bir şekilde takamamışız.
Bir daha deniyoruz arkadaşlar. Bakalım bu kez sağlam mı?
Aynısı kırmızının aynısı.
Aa, evet, iki tane kırmızı bir tane de siyah arabamız var ama değişik bir araba, gördün mü? 6 tane tekerleği var Yankı. Bak bunların 4 tekerleği var. Bunlar da öyle. Ama onun 6 tane tekerleği var. Hadi bir bakalım bakalım. Ya bakayım anneciğim.
Bak bunlar düşüyor.
Aa evet, minik ama onları kullanabiliyoruz bu oyuncağımızda. Peki bu pistimizde bunları kullanabiliyor muyuz? Yap bakalım anneciğim. Olacak mı? Bir bakalım, bu kez düşmez inşallah. Yankıcığım oradan değil ama en üstten taşımamız gerekiyor. En üstten onların kendi kayması gerekmiyor mu? Öyle değil miydi? En üste koyuyoruz. Evet, yerleştirdik arabamız. Ay, ay anneciğim nasıl da öyle böcek gibi ya. Aa, ne kadar değişik oldu. Hop, ay. <laughs> Tıkır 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 tıkır.
Nasıl kaydı?
Anneciğim dans ediyor adeta. Dans ederek tıkır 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 indi.
Bak şimdi. 2, 3, 4.
Hadi bakalım. Hop. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi minik arabaları da yürütelim mi oradan? Koy bakalım anneciğim onları da. Bakalım onlar ne yapacak? Oo, çok güzel Yankı. Ne güzel dans ediyorlar adeta, değil mi? Aa, bunlar da oluyor. Bravo Yankı. Ne güzel akıl ettin. Hop. <laughs> Çok güzelmiş gel.
Ay durdu.
Ay evet.
Neden burada durdu?
Anneciğim orada durdu. Ben hemen böyle minicik bir dokundum, hemen devam etti. Takıldı, niye takıldı bilmiyorum. Yankıcığım, peki evet, ben işte bunu istersen şunu da deneyelim mi bir? Aa, Yankı bunda da oldu, gördün mü? Adeta siyah bir yani yılan gibi değil mi? Böyle kıvrılıyor değil mi Yankı? <laughs> Hadi bakalım Yankıcığım. Şimdi bir daha kaydıralım mı? Arkadaşlar biz çok sevdik bu oyuncağı. Çok güzelmiş gerçekten. Hop. Evet. Peki hepsini birlikte yapalım mı?
Ne?
Hepsini birlikte yapalım mı? Yani aslında bak. Şimdi Yankıcığım şöyle oyun oynuyoruz. Sen buraya siyahı koyuyorsun. Ben de buraya kırmızıyı koyayım, olur mu? Heh, ver bakalım. Evet. Aynı anda 1, 2, 3 dediğimizde koyuyoruz. Tamam mı Yankı?
Burada.
Bunu da mı? Bunu koyamam ama. Bunu da Cihan gelince o da onu koyar, olur mu? Hadi 1, 2, 3.
2, 3.
Oo, Oo, <laughs> Yankı. Çok güzel oldu, gördün mü? Hadi bir daha. 1, 2, 3. Hop, hepsi birlikte geldi, gördün mü? Evet Yankıcığım. Peki.
Şimdi birlikte yapalım.
Tamam, şimdi de bak. Şimdi de bu oyuncağımızı kullanarak şimdi alayım mı anneciğim bir tanesini? Hangisini vermek istiyorsan bana. Tamam. Bunu kullanarak şimdi ben şuraya koyayım, sen de oraya koy. Evet. Hatta şöyle tutayım. Yankı kırmızıyı da koy önüne. Şu minik kırmızıyı da koyalım. Evet. Onu da önüne koy anneciğim. Ben tutuyorum. Evet. 1, 2, 3 dediğimde bırakacağız, tamam mı Yankı? Hadi. 1, 2, 3. Oo! <laughs> Hepsi gitti, gördün mü? Hadi bir daha.
Ben koyacağım.
Sen mi? Tamam. Evet. Hadi şimdi sen kendin bırak Yankı. Bir. <laughs> Ah, ne oldu?
Ne oldu?
Bu burada takıldı. <laughs> Ama çünkü bu parkur onun değil. Burada takılmaması önemli olan. Çünkü buna ait bir oyuncak. Hadi şimdi ona geçelim tekrar. Siyahı mı yapalım? Tek başına yapalım mı? Bir daha görelim mi nasıl dans ediyor Yankı? Hadi görelim bir daha. Ama ben de göreyim anneciğim. Kendine çevirirsen göremem ki.
Annem böyle düş.
Ama göremem ki.
Ay bak şimdi.
O zaman yere düşebilir zaten. Çok yakınsın çünkü. Of, işte geldiğini gördük sadece ama nasıl kaydığını, nasıl dans ettiğini göremedik anneciğim. Yankıcığım ama çevirirsen göremem ki. Hadi bakalım. Hop. <laughs> Yankı o kadar hızlı ki yetişilemiyor değil mi? Resmen göremiyorum, görmekte zorlanıyorum. Çok hızlı hareket ediyor. Yankıcığım, ben de görebilirim.
Ders diyor gibi.
Dans ediyor gibi ama ben de göreyim. Sen kendine çevirdiğinde ben göremiyorum. Evet. Sen şöyle şöyle yapalım, ikimiz de görelim. Bak böyle yapalım. Evet. Evet. Oo! <laughs> Yankı. Aa Yankı, keşke şöyle bir şey olsa değil mi? Bak şimdi. Şuradan gelse ve buna atlasa, bunu daha üstte bir yeri koysak acaba olur mu? Şöyle yapalım mı? Ben böyle tutayım Yankı. Bak şimdi. Bak şimdi. Yankı, bak şimdi ne yapıyoruz? Şimdi buradan başlatıyoruz. Başlat bakalım Yankıcığım. Koy anneciğim en üste. Evet. Koyalım. Bakalım. Ay düştü. Yamuk tuttum herhalde. Bir daha yapıyoruz. Evet. Oo, ama buradan atladı. Buradan atlamaması gerekiyordu. Bunu yapalım mı? Pembeyi deneyelim mi o şekilde? Evet arkadaşlar, daha yüksekte bunu deniyoruz şimdi. Üst üste koyunca bakalım ne oluyor.
Oo, atladı. Aa, tam denk gelmedi o yüzden.
Hoppala atladı.
Hop. <laughs> Nasıl atladı Yankı?
Hoppala atladı.
Ay. Evet. Peki bir daha deneyelim mi son kez? Bence yapabiliriz. Bence yapabiliriz Yankı. Evet. Evet, bence yapabiliriz, evet. Hadi bakalım şimdi o zaman. Şuraya denk gelecek. Ay, olmadı. Hadi bir daha deneyelim ama. Bak şimdi.
Düzgün kutu.
Düzgün koyalım. Düzgün tutalım. Ay, kaldı. Herhalde ben. Evet, evet, evet. İşte bu.
İşte bu.
Evet. <laughs> Yankı, bak bunu işte üstte böyle tam böyle onun hizasına bir yeri yerleştirirsek böyle bir oyun çok güzel olur mesela. Ay, buradan da kay, hadi kay. Evet, işte kaydı.
Şimdi siyah.
Ama benim kolum çok ağrıdı onu tutarken, biliyor musun?
Şimdi siyah.
<laughs> Siyah mı? Hadi bir kere de siyahı deneyelim. Hadi son kez tutuyorum çünkü elim ağrıyor anneciğim. Bak böyle kolum çok ağrıyor şurada tutmaya çalışırken. Oo, işte bu. Yankı. Ne güzel oldu. İki parkurda birden arkadaşlar arabalarımızı sürebildik. Görüyorsunuz yani.
Şimdi sen tut bunu.
Şimdi ne yapayım?
Şimdi sen.
Şimdi buradan mı tutalım? Hadi gel öyle bir deneyelim. Olacak mı bilmiyorum ama bir de öyle deneyelim. Şunu şöyle çevirelim anneciğim. Şöyle tutalım. Bunu da böyle yapayım. Evet. Şunu da şöyle yap. Bakalım ne olacak. Çok merak ediyorum. Hop, olmadı mı? Aa, yamuk tuttum. Evet, evet, o yüzden. Yankıcığım bunu böyle çevirmemiz gerekiyor. O zaman da sen göremiyorsun ama. Bir dakika. <laughs> Yankı, yapabilecek misin? Of. Bir dakika. Şimdi ben bunu böyle tutayım. Sen de onu tutabilir misin Yankı? Kaldırıp tutabilir misin? Yamuk tutarsak işte gitmiyor. Bak böyle tutacağız. Şöyle tam hizasında tutmaya çalışalım. Evet, bekliyorum. Of, olmadı. Bir daha deneyelim mi?
Çok tatlı.
<laughs> Ay, <laughs> düşüyorduk Yankı. <laughs> Hadi bakalım. Bir daha, bir daha deneyelim mi? Ne oldu öyle? Bir daha deneyelim hadi. Ay yine. <laughs> Ya ne oluyor anneciğim, atlıyor yukarıdan ama gerçekten zor. Onu orada tutabilmek gerçekten zor. O yüzden yapamadık. Çünkü o hafif, onu tutabildik ama bunu tutamadık. Hop. Evet arkadaşlar, sevdin mi Yankı bu oyuncağı? Evet, yeni oyuncağımız çok eğlenceli gerçekten arkadaşlar. Tıkır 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 gidiyor. Halbuki Yankıcığım,
Bak anne.
evet anneciğim, Yankıcığım, halbuki bu oyuncak sanki biraz bizim yaşımıza küçük mü kaldı? Çok eğlenceli gerçekten ama işte çabuk sıkılabiliriz. Çok zaman zaman belki canımız ister oynarız. Biraz küçük kalmış olabilir arkadaşlar.
Beni
Ama biz açıp oynamak istedik bu oyuncağı. Çünkü bunda çok eğlenmiştik biz. Hala da eğleniyoruz. Bunu da görmek istedik. Bunu da çok beğendik ama özellikle şu tırtıl gibi bir araba var. Tırtıla benziyor değil mi anneciğim?
Tıntına.
Tırtıl gibi böyle nasıl böyle şey yapıyor, dans ediyor değil mi? Yılan gibi, tırtıl gibi. Adeta dans ederek kayıyor.
Anne böyle ne yapıyor?
Bilmiyorum ki, oynuyor işte. Çok güzel bir araba yapmışlar. Çok güzel düşünmüşler. Ben çok beğendim. Yankıcığım bir bay bay yapalım mı arkadaşlarımıza o zaman? Huhu, bay bay yapalım mı?
Ay çok hızlı geldi.
Evet.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar. Hadi bakalım.
Saklandı araba.
Saklandı mı? Nerede? Bakayım bakayım, bulayım bulayım bulayım. Hop, nerede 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 nerede? <laughs> Bay bay arkadaşlar, bulamıyorum arabayı.
Bulamadım.
<laughs>